Evet, herkese tekrar merhaba. Ben sigara böreği sararken Ufuk Bey kartonları yüklüyor. Birazdan dışarıda kızartacağım. Biraz buzluğa atacağım. Çayla falan içeceğiz. Enes, Enes bakın babasına. Enes ne yapıyorsun oğlum? Göster bakayım ablalara. Bakın ne yapıyor. Yaklaştırabilsem.
Dur dur dur. Oğlum bırak, oğlum bırak. Oğlum. Paşam bırak.
Verin diyor babasına. Ufuk, arabanın el freni çektin mi sen?
Onlar değil, onlar değil. Onlar.
Herkese merhaba deyin bakalım.
Selam.
Enes sen de de.
Merhaba.
Hayır. Ne diyorsun? Like atın. Bu şekil götüreceğiz bunu. Artık böyle işte, Allah'ımıza şükürler olsun. Bahçem benim burası yakın olduğu için yukarıdan suluyorum ben. Çünkü yakın benim evimin önü. Bana da yetiyor zaten. Bu şekilde size biraz çekeyim şöyle 2 dakika. Böyle civcivi merak ediyorsanız tavuğum uyuyor. Bu arada bu civciv hepimizin civcivi, biliyorsunuz değil mi? Civcivleri olacak inşallah. Makinamız da şimdilik iyi gidiyor bakalım. Az kaldı. Kaç gün oldu? 4 gün falan oldu. Az kaldı. Ne var ki gözümüz açıp kapanana kadar. Böyle. Enes. Enes bak bakayım bana. Babaya yardım ettin mi? Kaç lira verecek baba sana? 2000 verecekmiş. Paradan anlamıyor ya. 2000. Sonra buralar süpürülecek. Böyle. Devam edelim. Bu arada herkese tekrar merhaba. Ne yapacağım? Işığı kapatayım. Yok, kapatmayayım. Kapatayım. Herkese tekrar merhaba. Böyle dediğim gibi Ufuk dışarıda devam ediyor. Çok olunca getiriyoruz. Böyle götürüp veriyoruz. Biraz yapayım. Dışarıda yiyelim. Çok da güzel yufkalarımız. Biraz peynirli yapacağım. Peynirliyi benle sadece eşim yiyor. Burada da çok güzel patatesli iç yaptım. Maydanoz katmadım.
Daha olmamış maydanozlarım. Bu şekilde açalım yufkaları. Bu arada vallahi ben onun ismini unuttum. Ya aklımda da Nihat abi var. Kızı ismini öğreneceğim. O da beni izliyor. Ben onu çok seviyorum. Yakında düğünü var. Gidecek. Üzülüyorum gerçi gidecek diye. Çok tatlı bir kız. Kendisi beni biliyor. Hatta beni izliyor. İsmini yazsın bana. Gerçi ben onu görürüm de bugün. İnşallah. Böyle buradan onu da söyleyeyim. Yakında kınası ile. Çok tatlı, çalışkan. Ay ben unuttum ya o kızın ismini. Annesini de severim bu arada. Annesi de iyi biri. Bu şekilde yapalım. Böyle. Ben yani börekten çok sigara böreğini çok seviyorum. Birazdan semaveri yakarız dışarıda. Bu şekilde ben size biraz göstereyim. Ondan sonra şey yapacağım. Çünkü <laughs> 6 tane yufka var. Bitmez bu. İlk önce ben patatesleri yapayım. Yıllar biter mi? Yıllar biter mi? Evet, bu türkünün gerisini bilmiyorum. Onun için yarıda bırakıyorum. Onu söyleyeyim. Eşimin arkadaşı var. Onu çağıracağız. Takipçim olur kendileri. İzliyorlarmış beni eşiyle. Gelmek istiyorlarmış. Baklavayı da ısıtacağım. İşte bundan kızartırım. Kendileri de ne yaptığımı buradan öğrenmiş olacaklar. Tanışacağız. Çünkü ben dediğim gibi evde çok fazla, yani bana gelebilir miyiz demeleri lazım. Çünkü birkaç gün önceden, bir hafta önceden benim onu ayarlamam lazım.
Çünkü o arada kartonum oluyor, şeyim oluyor, gidiyorum, topluyorum. Şimdi olmaz yani. Bir de güzel bir şekilde evet geleceklerini bilmek lazım ve o kişilere o şekilde hizmet etmek, onlarla daha uzun süre oturmak etmek lazım. Onlara vakitimi ayırmam lazım. Bütün takipçilerim de gelebilirler söyleyeyim. Aslı, Aslı, Aslı mı geldi? Okulda o da birazdan gelecek. Yıllar biter mi? Gaye Aksu söylüyordu herhalde bunu. Nereden ağzıma takılmışsa. Artık bizler denizlere gideriz. Ben girer miyim bilmiyorum. Çocukları da sokar mıyım onu da bilmiyorum. Bilmiyorum, bakacağız denizlerin durumuna göre. Gideriz herhalde. Festivallerimiz başlıyor. Bir gün size sahilimizi çekeceğim. Karadeniz, Zonguldak Ereğli'nin. Evet, buradakiler patatesli, şu öndekiler peynirli. Kaç tane? 5 tane mi? 6 mı ne yufka yaptım. Çok güzeldi. Yufkacıdan alıyorum artık. Gidip de dışarıdan şey yapmıyorum, marketten falan. Çünkü iyi çıkmıyor. Bakın yufkacıdan alalım. Bir hafta olmuştu ama çok güzel yufka. Hiçbir şey de olmamış. Hatta yaş yufkaydı. Kuru da değil. Günlük yufkaydı. Böyle vallahi paketinde vermişti bu şekilde. Böyle peynirim arttı. Dursun. Şimdi bunları ben uçlarını zeytinyağıyla yapacağım. Ondan sonra buzdolabı poşetlerine yerleştireceğim. Birazını da dışarıda yiyeceğiz. Kızartacağım. Epey doldu vallahi. Kızarınca da biliyorsunuz çok oluyor. Dediğim gibi ben börek de tamam yapıyorum ama börek anında biten bir şey ama bu daha bir çok, daha bir bereketli, daha bir verimli, daha güzel oluyor yani. Bu şekilde. Sonra dışarıda çay falan içtiğimizde bakın böyle artık böyle <laughs> görüşürüz. Bu şekilde. Aslı. Ay kızım da geldi okulda. Vallahi 15 dakika çekmedi saralı. Çok hızlı ben sarmayı falan sararım. Bu şekilde. Evet Ufuk Bey, tekrar herkese merhaba diyelim.
Merhabalar.
Bizler gittik, kartonlarımızı falan geri dönüşüme verdik. Ondan sonra Ufuk dışarıda çayı demledi. Tabii orada ben bu peynirli, ama çok güzel olmuş gerçekten. Peynir güzel ya, kremet gibi. Kremalı yani, güzel böyle. Bu patatesli. Bu da yine yaptığım biliyorsunuz kızartma ama gerçekten güzel olmuş. Karpuzumuz var, zeytinimiz var. Benim her zamanki gibi biliyorsunuz Karslıların içtiği, biz buna benim arkadaşım Elif yazık.
İstanbul'da sağ olsun canım bacım. Biz buna şirne deyirik deyir. He. Biz buna şirne deyirik bu şekere. Konfet diyen var, şirne diyen var. Ben de normal bayram şekeri değiller bunu bilenler. Çok güzel olur. Biz bir taneden 20 bardak çay iç. Ufuk ne diyeceksin canım herkese? Aşağıda görüşelim.
Aşağıda görüşelim.
Güzel videolar bekliyor değil mi?
Aynen.
Hadi.
Ha, neler var arkada?
Aşağı iniyoruz. Gel bakalım.
Siz
Evet, dışarıya çıktık. Bu kim? Hiranur Aslı. Bu kim?
Enes.
Enes.
Talha Tükenmez.
Abo. Bakın. Görüyorsunuz. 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 Zeytini annem gel Tekirdağ'da alıyorlar. Ağaçtan toplandıktan sonra onlar böyle bidonda yıkıyorlarmış, bilmiyorum, çarkalıyor. Salla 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 bidonları bana 4 bidon göndermişler. Kaç oluyor? 5 5. 5 kilo değil mi Ufuk? 10, 15, 20 kilo göndermişler şeyden, Çorlu'dan. Böyle. Ufuk belini kapat Ufuk, üşüyeceksin. Su niye taşmış? Bakın havamız çok güzel. Böyle.
Abla oraya
Size şey göstereceğim. Terliğimi de yeni almışım arkadaşlar. Çırt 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 ses çıkartıyor. Ama domateslerim bu arada bakın oldu. Aşağı eğilmişlerdi. Çiçeklerim var. Ekilecek bunlar. Şöyle bir şey var size söyleyeyim. Bu çiçekler şimdi ben ekeceğim ya. Bana dediler ki bu çiçeklerin yeniden güzel açması istiyorsanız, ki ben geçen sene de öyle yapmıştım. Kaç tane var? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mu ne? Şey yapacağım. Tabii başka çiçekler de verecekler. Sağ olsunlar. Bana devamlı çiçekleri veriyorlar. Başlarındakilerin hepsini alacakmışım makasla. Onlar tekrar oluyormuş. Öyle söylediler. Bu şekilde çiçeklerim hazır. Ezan dinleyelim gurbettekiler. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Fidelerim. Toplamıştım nane gene. Tazı. Fidelerim. Fideler, patlıcan, her şey. Çok güzel okuyor be hocamız. Vallahi. Allah sana şükür ya Rabbim.
Ezanımız bitti. Bu şekil. Bu arada ezanda konuşulmaz derler. Konuşmuyordu ya. Ya terliğim ses çıkartıyor. Bir sinir oluyorum. Bu ne zaman düzelecek? Evet, yanlış anlamayın beni lütfen. Özür dilerim. Çünkü anlatmam lazım. Bu arada benim yaprakları ben toplamaya başlayacağım. Benim yaprağım, gerçekten üzüm yaprağım çok güzeldir. Bakar mısınız? Yavruları üzümler oluyor. Üzümleri çok güzel siyah siyah pekmez yapıyorum ben. Bu sene uğraşır mıyım bilmiyorum. Ay, 2-3 gün onunla uğraşıyorum. Allah'ım yarabbim. Bakın. Çok güzel bir çiçek. Bak yatıyor geceleri. Gündüz açıyoruz. Bir şeyse. Burada da çiçeklerim var. Bunlar da tek tek ekeceğim. Çok güzel çiçekler olacaklar. Onlar da güzel olacak. Her şey güzel olacak. Bakalım. Üzümüm çok güzel boydan boya. Bu bu kadar değil tabii. Böyle başlayalım mı? Çok güzel ya. Annen yaparsa güzel olur.
Ne var bunun içinde?
Kabak, patlıcan, biber. Sonra üzerine soğanı iyice yedirdim. Domates sosuyla tuzlu yoğurt. Tuzlu yoğurt deyince yani yoğurtu ağzımız kokumasın diye tuzla şey yapıyorum. Onu ver babana vereyim onu. Al şeyini. Enes sen de ister misin bu kızartmadan? Şaşardım zaten. Hemen de ağzını. Ufuk şunu kaldırır mısın şekeri bir? Kenarına aktı aktı. Serpak vereceğim ben.
Biraz serpak alayım.
Eğer unutmazsam bir gün ben de yapmayı
Bu arada Ufuk kendi elim vardır herhalde. Alırdın değil mi?
Ne?
Bundan.
Ben alıyorum aşkım. Ama sen benim kıymetimi bildiğin için.
Diyorsun. Ama nazar değirecek la. Buyurun gelin. Görünmür ki Ayfuk. İkiye mi ikiye mi alsak? Çok küçük dururuk ya. Aslı sen onu yakınlaştır gel onu. Küçük dururuk. Bir de eğri dururuk. Ufuk biraz aşağı et onu. Dur sen dur hele ben yapacağım. Bu duman niye bu tarafa geliyor Ufuk? Bak terliğimi duyuyor musun? Çırt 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 bu arada.
Bir şey diyeceğim. Böcek var mıdır burada ayağımı bassa?
Hayır.
Emin misin?
Bak çok yakınız gördün mü?
Emine.
Semaverde çayımız da var. Lütfen yakın olanlar gelebilirsiniz.
Gelebilirsiniz.
Aslı gelebilirsiniz dediyse tamam.
Ama ben odamda olurum genelde.
Ama Aslı'nın yaşıtında kızınız, torununuz varsa gene eğri oldu değil mi? Eğri bakıyor bize değil mi? Evet biz eğri duruyoruz. Ben onu çevirmeye gitmiştim güya biliyor musun Ufuk?
Ben düzeltirim.
Aslı Ufuk sen bakar mısın? Hayır Aslı. Ufuk demirine dokunmadan telefonla birlikte.
Videodayken.
Ben senin cümleni biliyorum.
Böyle nasıl?
Hı. Aha.
Ben biraz daha düzleştiririm
Ama iyi ya. Sen görünmüyorsun. Zaten seni boş ver. Zaten bu Nurten'le çocukların hayatı.
O sırada kalın izle.
Şimdi Meral abla kızacak biliyor musun?
Hı?
Meral abla. Benim oğluma niye öyle diyorsun diyecek.
Yani.
Ayağıma bir şey dedi.
Meral annem gelsin, ben neler yapacağım. Mangallar.
Bağırarak söyle. Meral Toptaş ablam bak ne diyor.
Meral anne sen gel, ben sana neler yapacağım. Mangallar.
Meral ana diyor sen gel ben neler yapacağım sana diyor.
Köfteler.
Köfteler, mangallar. Bizim hayatımız böyleydi. Dedim en iyisi çekeyim de tüm dünya görsün.
Burası eve dönecek.
Çok güzel şeyler olacak.
Anne bir tane cümle diyordu.
Evimin içini yaptırmaya karar verdim bu arada.
Anne, anne, anne.
Mermerini falan. İnşallah. Heh.
Anne bu yaşta kızımız olursa bir şey diyordu.
Benim niye evle alakalı ya da öbür şeyle alakalı şeylerde en
Bu yaşta kızımız olursa
Bu yaşta kızınız varsa, Enes yaşıtta oğlunuz varsa, bak bak onu dinledi şimdi onu söylüyor.
son haberim oluyor?
6,5-7 yaşında oğlunuz varsa gelin oturmaya. Küçük bebeğiniz varsa gelme <laughs> dermiş.
Yoksa gelmeyin.
Buyurun gelin. Enes oynayacak arkadaş arıyor kendine.
size bir şey söyleyeceğim. Bir tane arkadaşım var, o da ben oyuncaklarını paylaşmıyor.
Ya olsun, yapacak bir şey yok.
Ama bir tane benim
Oyuncakları paylaşmamak hiç iyi bir şey değil. Paylaşmak lazım.
ama bir tane benim ablam var, o bana yeter.
Eyvallah.
Ya.
O benim. Eyvallah değil.
Ha, teşekkür ederim.
Eyvallah değil.
Ha, eyvallah.
Annemin görüntünü yakaladın mı? Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun? Yağlayacağız. Şey yapıp koyacağız, anladın mı? Bir şeye doldurmam lazım. Evet, biz bugün ne yaptık? Neler yapmadık ki? <laughs> Biz bugün hep çalıştık.
Güzel soru. Yaptıklarımız yapacaklarımız arasında.
He.
<laughs>
Atmıştım yani onu size. İşte şakşuka yaptım. Güzel olmuştu ama gerçekten.
Arkadan bir Tarık Mengüç geldi.
<laughs> Şarkı, sen görünüyor musun?
<laughs>
Görünmüyorsun ki.
Görünüyorum.
Görünüyor musun? Ha. İşte şakşuka yaptık. Ondan sonra sigara böreği kızarttım. Sardım, ettim. Ondan sonra size ben bugün şarkılar, türküler söylemiştim. Onu tabii gönderdim. O videoyu. Şimdi ondan sonra biz ne yaptık? Devamına çok olur diyerekten gittik, tekrar çalıştık, ettik, geldik. Dışarıda eşim semaver yaktı. Çayımızı içtik, çoluk çocuk işte gördüğünüz gibi ne yaptık? Güldük, konuştuk, eğlendik. Yeni bir terlik aldım. Terliğim çırt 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 bir sesler <laughs> çıkartıyor. Sinir oluyorum.
Değişik sesler.
He?
Değişik değişik sesler.
<laughs> Değişik değişik sesleri var terliğimin. Sinir oluyorum. Terliğim niye böyle ses çıkartıyor ben anlamış değilim. Sinir oluyorum ama ne yapacağım ben yani? Bu kadar da para veremedim. 15 TL mi ne verdim ben buna? 20 mi verdim? Kaç lira verdim?
Çok haklısın.
Kaç lira verdim?
Yarısını al.
<laughs> Neyse.
<laughs>
Ondan sonra öyle işte.
De. Sen oraya başka. Sen terliği geri ver.
Hı.
De abi de ben bunu beğenmedim. Dersin niye?
Hı.
Abi de ben sana cık cık eden daha istemedim dedim.
<laughs> Ya çok ses.
<laughs> Sessiz.
Belki biraz giyinince şey içi ha.
Aşkım onu kolay mı? Yarın ben seni bahçeye sokayım. O biraz çamurlansın. Onun o derisindeki yüzey bir gitsin.
O üstünde bir şey varmış. O gidecekmiş gibi. Şey böyle içi çok kaygan. Çok kaygan gerçekten kayıyor. O da niye öyle yapıyor?
Tamam yarın bahçede onu gidiyoruz. Yarın bahçede onu gidiyoruz.
Ben yarın onu gerçekten toprağım moprağım bir şeyler yapayım yani ben onun üstü biraz zedelensin yani terliğin içi. Neyse ya da balkona falan gireyim. Ay bana da kurban olsun 15 TL, 20 TL ne olacak?
Değil mi ya?
Öyle yok ikisini 40'a mı almış? Neyse ne para meselesi istemiyorum. Ondan sonra ama iyi olmuş. Bir hafta sonra 35 TL oldu terlik. Bak şimdi <laughs> nereden nereye geldik? Öyle ne yaptık? Onları yaptık. Ondan sonra yarın çiçeklerini falan ekeceğim. Onları da size çekeceğim inşallah. Öyle yedik, içtik, çayımızı içtik. Çok güzel. Semaver çayına bayılıyorum gerçekten. Şimdi saat 12'ye geliyor ve biz eve gideceğiz. Çünkü biz çok çalıştık, yorulduk. Ufuk daha çok yoruldu. <laughs> Ben <laughs>
Bir gün bize gezin çalışın yorulmanı gör. <laughs>
evet. Lütfen abone olalım, abone, abone, izleyeniz abone ol. Bir de izliyorsunuz, bakıyorum. Mesela bir tane videom var. Dışarıda saç falan yaptım ya tava. Bakın bu arada size bir şey söyleyeyim. Benim saç tavam falan çok güzel olur. Ondan sonra anlat ve yiymeniz lazım.
Anlatmaya gerek yok ki yiyeceksiniz.
Alın etinizi gidin. <laughs> Şaka yapıyorum. Bak mesela Enes şimdi benden ciğer tava istiyor. Ben de şey diyorum.
Bir de sadece mantar istiyor. Sadece mantar yapmamı istiyor. Onu soğanla kavururum, ona veririm yer ya da yumurtalı yaparım. Bir şey yaparım yani ona. Yine alırız Fehmi abiden. Mantarı çok güzel oluyor. Bir de dışarıda yapalım yine böyle kaşarlı falan. Çok güzel oluyor yani. Sadece artık böyle olacak sofralarımız. Yani çok çorba falan gerçekten insan şey yapıyor yani.
Yaz geldi artık.
Yaz geldi artık.
Atıştırmalıklar.
He, atıştırmalık türünde böyle. Gene de ben dayanamam tabii. Yine ağır yemekler yapıyorum. Ama
Canım bir dağıtı çekti, tatlı çekti.
ciğeri kızartacağım. Yanına da patates kızartacağım.
Benim canım tatlı çekti yani ne yapalım.
Evet, baklavayı ıslatacağım. Ondan sonra Ufuk'un bir arkadaşı var. Ayrıca takipçimizmiş. Onu çağıracağım. İnşallah. Bakalım yarın falan bir işimizi gücümüzü halledin. Bu arada benim temizlikler başladı. Salonum 3 güne yaptım. Ağır yani gümüşlüğünü falan çıkar. Ben öyle bir güne bir saatte temizlik yapmam. En azından benim temizliğim 3 gün olması lazım. 3 gün derken bir odayı 3-4 güne yapıyorum ben. Onun gümüşlüğümü temizlerim ben, camımı silerim ben, yani halımı yıkarım, dip köşeye koltuklarımı değil Ufuk. Yani ben yaparım yani öyle yapıyorum.
O koltukların attığı taklaları görseniz.
He?
<laughs> Koltukları...
Ne? O koltuklara attığı taklaları diyor. Yani doğru söylüyor. Bu tarafa çeviriyorum altını süpürüyorum, bu tarafa çeviriyorum ayaklarını siliyorum falan. Ufuk da diyor ki işte şimdi onu diyor. Siz o koltuklara attığı taklaları görseniz.
<laughs>
<laughs> Öyle şimdi mutfak dolabımın üstünü Ufuk'a şey yaptıracağım.
Ben yarın işe başlıyorum. <laughs>
<laughs> İster Ufuk'a
Eleman lazım varsa beni çağır.
sen cuma günü işe başlıyorsun Ufuk. Cuma'ya kadar benim zor işlerimi yapacaksın. Ben de ondan sonra aşağı tarafları. Şimdi dolabın üstüne sen çıkıp yapman lazım. Biliyorsun değil mi? Neyse öyle işte.
İsmi lazım değil.
<laughs> Öyle yapacak Ufuk sağ olsun. Ondan sonra sadece Ufuk üstünü dolabın <laughs> Hayır, sen dolabın üstünü gazetelerini bana vereceksin.
O sadece alakalı işte sıkıntı orada. Evet.
Ondan sonra güzel bir sileceksin. Bir şey yok. Bir tek sileceksin.
Hı.
Ondan sonra ben vereceğim buzdolabı ne poşetleri, çöp poşetleri oluyor ya büyük.
Çöp poşeti.
Onların içerisine leğenlerimi, tencerelerimi koyuyorum. Çünkü artık yakında yine böyle bir kasa çilek almak istiyorum. Leçellerimi yapmak istiyorum. Artık başladım. Oraya hazır duracak hepsi. Ondan sonra ben istediğimde bana sen gene vereceksin orada. <laughs> Civcivler çıkar gelirse Nurten ablasının evinde gün görürler. Gelsinler, yesinler, içsinler. <laughs> Değil mi Ufuk? Böyle yani. Yok gelmiyorum diyerse kendi bilir. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Benim arkadaş da bana kremi verecek diye.
Ondan sonra bu şekilde şey yapıyoruz. Neyse ne diyecektim. Böyle böyle geçti günümüz. Yedik içtik şimdi yedik içtik.
Allah haklısın.
Allah arttırsın, sofrayı Ufuk kaldırsın. <laughs> Ufuk. <laughs> Nereye gidiyor? Kaçacak bir yerin yok. Her yer kapalı. <laughs>
Bir de kapıya demir kapı yaptık ya.
Öyle işte temizliklerimiz falan yapılacak. Sonra bayram olacak. Sonra annem gelecek, onların temizliğini yapacağım. Böyle. Çok yoruluyor.
Vay le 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 le.
Ağlayacağım, ağlayacağım. He?
Vay le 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 le.
<laughs> Böyle. Ne yapalım? Kapanışımızı yapalım. Heh.
Gördükleriniz görecekleriniz teminatıdır derler ya.
Evet.
O misale.
Hı.
Beğenin, takip edin, abone olun. Neler göreceksiniz de beraber izleyin.
Evet. Paylaşın ya. Keşfete düşürün bizi. Valla. Gönderin videoları. TikTok'a falan gönderin. <laughs> Benim türkülü videolarımı gönderin dermişim. Azeriler neredesiniz? Azerbaycan. Karabük. Safranbolu. Böyle. Ay gözüm kaşındı. Bu şekilde. Biz sofrayı toplayacağız. Sonra gideceğiz. Az bir şey oturacağım. Oturacağız. Açık oturalım.
Caz değil, caz değil.
Sobayı yakalım, azıcık bir şey yanında oturalım. Sobanın yanında açık oturalım saat.
No, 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 no.
Şöyle bir 5-10 dakika oturacağız. Ben biliyorum Ufuk'un öyle dediğine bakmayın. Biz otururuz gene de. Ondan sonra biz yarın hastaneye gideceğiz. Çocukları falan götüreceğiz. Sonra bizim başka işlerimiz var. Onu da görüşürüz. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın. Abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın. Ondan sonra başka ne diyelim?
Ne kaldı şunun sırasında ya?
Hepinizi çok seviyoruz.
430 tane.
Ha 430 ya. Bak fazla değil yani. 430 kişi yok musunuz orada? Yani benim 1000 abone neden istiyorum biliyor musunuz? İnanın 1000 olsam belki gene derim gene olun bilmiyorum. <laughs> 1000 olduktan sonra o zaman mesela izlenme daha çok olur. Daha daha çok olur. Mesela daha çok kişi görecek o zaman. Yani ondan dolayı söylüyorum. Her 1000 kişinin kaç tane akrabası, kaç tane komşusu falan vardır. Yani öyle düşün. 1000 olduktan sonra daha güzel olur diye düşünüyorum. 1000 oldum zaten YouTuber olacağım ben. Tamamen YouTuber olacağım. Öyle işte. İnşallah ya her şey güzel olsun. Hayırlısı olsun. Gene her şeyin hayırlısı olsun. Böyle ama olacağını biliyorum. Her şeyin çok güzel olacağını biliyorum. Çünkü bana çok güzel dualar ediyorlar. Biliyor musun? Hepsini çok seviyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, <laughs> bacılarımın yanaklarından öpüyorum. Başka?
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Kapat da. <laughs> Burada kapanış yapıyorum ben. <laughs> Bu kimin?
Ücretsiz çalışan dedikleri böyle olsa gerek.
Ücretsiz ha, ücretsiz.
<laughs>
<laughs> Ücretsizim ben. Abone olmak ücretsiz ya. <laughs> Aşkım kalk kapat, oradan yakınsın sen be. <laughs> Hadi.
Allah'ını seversen bin olur kurbanı kurtar beni. <laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Haydi hayırlı akşamlar.